Selamünaleyküm. Abla burada otobüs geçiyor mu?
Geçiyor bak durak ya.
Abla ben deli değilim de beni Deliler Hastanesi'ne yatırdılar.
Ne tarafa gideceksin?
Kaçtım şimdi ben oradan.
Ha.
Otobüse bineceğim de ne zaman gelir?
Ne tarafa gideceksin?
Kaçacağım buradan abla. Beni yakalamaya geliyorlar.
Nereden geliyorlar?
Hastaneden.
Hastaneden. Ha.
Ben akıllıyım abla, deli değilim.
Tamam tamam çocuğum da.
Ya ben eve gideceğim de yolu bulamadım. Burası neresi? Karabağlar. Karabağlar. Bana deli diyorlar.
Ne tarafa gideceksin sen?
Gideceğim gideceğim o tarafa.
Tamam gelecek şimdi.
Gelsin abla gidelim. Abla ben deli değil.
Tamam çocuğum tamam.
Beni götürecekler abla.
Hayır gitme. Kaç o tarafa.
Beni korusana abla.
Evin nerede? Evin nerede senin evin?
Yok. Hatırlamıyorum ben. Abla beni almasınlar. Koru.
Peki nasıl koruyayım ben? Kim gelecek almaya? Polis mi gelecek?
Doktor doktor hastane geliyor abla.
Gelmez gelmez otur.
Ya oturayım mı? Gelirse sendeki.
Gelmez gelmez. Ben de akıllı bir çocuk derim.
Aha akıllı de abla.
Tamam.
Selamünaleyküm abi. Abi siz bu mahallenin abilerine benziyorsunuz abi.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsınız?
Vallahi
Abi ben bir konu hakkında size danışmak istiyorum. Abi kulağını yalıyor.
yalan o.
Yalasın abi, ne olacak amına?
Abi geçen buradaydım ben, bana geldiler 3 kişi saldırdılar, dediler ki bu mahallenin abisi biziz dediler, benden siz geçemezsiniz buradan dediler.
Kim abi?
3 kişi abi sen ben
Sahip ne diyor bu adamlar senin mekanında?
Çağırsın gelsin bakayım kim varsaydı.
abi ben şimdi anlamadım yani, abi sen misin onlar mı?
Abi bu ya.
Abimiz bizim mi?
Abi ekibinize katılabilir miyim ben de?
Tabii ki ya.
Eyvallah abi.
Her zaman başımın üstündesin ya.
Eyvallah abi. Anne. Anne sen misin? Beni niye bıraktın?
He?
Anne beni niye bıraktın?
Ben senin annen değilim ki.
Anne beni deli hastanesine yatırdılar. Dövdüler beni anne.
İyi yap.
Anne gitme. Anne.
Git hadi başımdan.
Görürsem otobüs gelirse de.
Teşekkür ederim abla.
Bir şey değil. Neden ne oldu sen öyle? Neden dediler öyle?
Abla dediler ki sen delisin delisin.
Aa.
Sen sus deli. Vurdu vurdu bana.
Aa, elleri kırılsın.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam yavrum. Ha. Buyur.
Nasılsınız abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi abi, yoruldum biraz. Ben de oturabilir miyim abi?
Otur yavrum, orada yeri çok.
Adamın dibisiniz abi, sağ olun. Abi hayat nasıl gidiyor?
Hayırdır sen, hayırdır lan bu şey. Bu şekilde geldin bir anda.
Selamünaleyküm abi, ben bu mahalleye yeni taşındım da öyle insanlarını tanıyayım dedim, bir geleyim dedim.
İyi hoş Yere hoş geldin.
Eyvallah abi. Sağ olun. Durabilir miyim abi yanınızda? Sohbetinize dahil olabilir miyim? Çok kral abilere benziyorsunuz.
Valla şu anda kalkıyoruz.
Efendim abi?
Tam giderken geldim.
Ha, nereye gidiyorsun abi?
Evimize gidiyor.
Ha.
Hı.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben abi Türkiye turuna çıktım.
Ya bırak Türkiye'de. Sivas'ta nerede oturuyorsun? Nereye bu mahalleye taş?
Ha, yeni taşındım abi.
Nerede oturuyorsun?
Abi şurada şey var. Adını sen söyle.
Adını ben ne söyleyeyim, sen söyle.
Doğru, ben söylemem lazım adını.
Şarkın mı? Şarkın mı? Adını sen söyle. <laughs>
Artık ben de sizinle burada takılacağım abi.
İnşallah Allah nasip ederse.
Eyvallah, yeni taşındım abi, biliyor musun? Ben kimseyi tanımıyorum burada.
Oğlum dur oğlum.
Eyvallah.
Sait abimiz ya. Jilet Sait derler buna ya.
Eyvallah abi, var mı? Ha.
Bunun her tarafı faça ya.
Abi bu köpek sana yürüyor herhalde.
Bunlar hepsi benim. Bunlar benim dostlarım.
Ha, aşık sana belli.
Dostlarım. Yapacağım size.
Benim de kedim var abi.
Var mı?
Aynen.
Hayvanları seveceğiz.
Aynen. Var mı isteğiniz abi?
Canın sağlık kardeşim.
Allah.
Allah'a emanet ol.
Bir sıkıntı olduk mu beni dövdükleri zaman sizin yanınıza gelebilir miyim abi?
Siz arayın, biz geliriz ha, sıkıntı yok.
Her zaman Jilet Sait burada.
Huzur babanız çatışmadan sonra memleketin babası olur.
Oo, Jilet Cidayet abi, eyvallah.
Bak gördün mü abi?
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
İşin gücün rast gelsin.
Nereye gidiyorsun abi? Elma satana ne denir abi? Unuttum.
Vallahi bilmiyorum, elma satar.
Ne deniyor abi? Elma satan kim abi?
Ne bileyim, elmacı var mı? Elmacı diyorum.
İşte elma satana ne deniyordu ya? Armut marmut satıyor.
Manav.
Ha, manavın arkası abi.
Manav. Hangi manav?
Şurada bir tane manav var abi, orada.
İyi tamam.
Oradayım abi.
Allah yolunu açık etsin.
Eyvallah abi, afiyet olsun size de.
Yiyelim. Biz buradayız.
Selamünaleyküm abi. Abi selamünaleyküm, bir şey sorabilir miyim?